Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bugün Süpermarket Simülatör oyunumuzda sizlerle beraberiz. Evet, market oyunumuzda bugün neler yapacağız? İlk bakkal olarak başlıyoruz, sonrasında kocaman bir markete dönüştürüyoruz. Fakat bu biraz zaman alacak. O yüzden biz şimdi yeni oyunumuza başlayalım. Neler yapabiliriz? Neler yapmamız gerekiyor? Tek tek hep birlikte izleyelim ve görelim. Hadi bakalım, başlıyoruz arkadaşlar. Süpermarket Simülatör'e hoş geldiniz. Küçük bir bakkal olarak başlayıp işletmeni mükemmel bir süpermarkete dönüştüreceksin. Ürün tedarik edip raflara dizerek başla. İflas etmemek için satış fiyatlarını ayarlamayı unutma. İyi, vay, iyi eğlenceler. Bak, bunda bir güncelleme gelmiş. Ben bunu daha önce oynamıştım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Hmm, bak gayet iyi. Bir dakika ama dur. Şu rafları ben ee, müsaadeniz olursa. Ha, dur. Bir dakika, eğitimde olduğumuz için maalesef şey yapamıyorum. Bilgisayarı kullanmıyor. Toptancı bizim zaten muhtemelen elli dolar falan bir şey verecekti. Bak şimdi biz ne yapalım biliyor musun? Ekmek alalım. Sonra makarna alalım. Toz şeker alalım. Un alalım. Başka da zaten bir şey alamıyoruz. Fiyatlar çünkü uçuk durumda arkadaşlar. Hadi şunu aldık. Bak elli yedi küsür lira yaptı. O yüzden buna gerek yok. Hemen şunları bir satın alarak başlayalım biz. Hemen bir saniye. Hemen gidiyorum bak. Bunları buradan alıyorum. Un. Nereye koyalım? Şöyle şuraya dizelim. Tamam. Gayet güzel. Çöpe attık. Şeker. Olmazsa olmaz. Un, şeker, tuz. Mükemmel karışım. Yumurta yumurta da alacağız. Her şeyi yapacağız arkadaşlar. Ekmek. Hemen şu rafa diziyoruz. Şimdi satış yaptıkça ürünlerin tedariğini isteyeceğiz tabii ki. Ama biraz para kazanmamız gerekecek. Makarnayı da altına koyalım. Gayet güzel gidiyoruz. Şimdi bunları bilgisayardan ayarlayabiliyor muyuz acaba? Bir bakayım ben. Fiyatlandırma. He, piyasa fiyatı beş doksan sekiz diyor. Ros ekmek ne kadarmış piyasa fiyatı? dört yap. Sonrasında dört yap. üç yetmiş birmiş. Yağımız yok. Makarna kaçmış? üç on iki. dört yap. Şunu da beş yap. Tamam. Karlarımız burada hepsi gözüküyor. Hepsini ayarladık mı? Bakalım. Evet bak mükemmel oldu. Hepsini ayarladık. Şimdi açıyoruz. Marketimize ilk gelen müşteri. Şimdi pahalı falan demeye başlayabilir. Ne olur ne olmaz. Hemen kasaya geldik. Nakit ver zaten. Ha bir de üzerine bozuk iste benden. Heh, evet devam edelim. Bazen öyle bir durum olabiliyor ki burada. E, şimdi şöyle bir durum var aslında. Hani durum ben size izah edeyim. Geliyor mesela bunları alıyor. Benden doksan beş lira, neredeyse seksen beş, doksan beş, yetmiş beş lira para üstü istiyorlar. Aldığım malzeme zaten on üç lira. Yani dolar burada ama biz lira olarak konuşuyoruz. Evet bunu da hallettik. Kaç şeyimiz oldu? on sekiz. Hemen toptancıya gel. Yağımızı alalım. bir dolar ihtiyacımız varmış. Ben hallediyorum bak şimdi. Şakır şakır hallediyorum. Yine mi sekiz?
Neyse ilk başlarda tabii bu kadarlık bir e, para yapabiliriz diye düşünüyorum. Bakayım otuz dört olduk bak. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Hemen şuradan satın al. Yağın fiyatı hemen ayarlamamız lazım müşteri gelmeden. Hemen bir bakalım. Hemen ayarla. Ben şunu bir bırak şuraya. Gel, yağın fiyatı ne kadar satıyormuşuz? Tamam, bunu da beşe saat bir tane bedava gitti neredeyse. Adam geldi şak dağıldı bizi ayarlayana kadar. Bu iş tehlikeli işte, ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bak. Aa tamam tamam. Harika. Biz fiyatı verdikten sonra zaten sıkıntı olmuş. Biten malları falan tazeleyeceğiz. Bak al işte bak yüz dolar verdi. dokuz liralık alışveriş yapıyor. Benden doksan bir lira para ücreti istiyor ya. La yazık, günahtır ya. Vay arkadaş. Al hadi git. Fazla para da alamıyoruz şimdi bunlardan. Evet. Sen ne alacaksın ablacığım? Tamam, makarna al. Azıcık fazla alışveriş yapın ya. Bu nedir? Ha iyi bari. Bu az para verdi. Şimdi kırk bir oldu. Biz hemen ee, lan bir tane alacağız. Ben bunun siparişini hemen vereyim. Bir saniye canım, geliyorum. Bekle azıcık. Müzik çalarda bir şeyimiz yok. Fiyatlandırmaya gel. Mısır gevreği ne kadarmış? yediden sat. Tamam, bunun hepsi ayarlı bak. Şimdi mısır gevreğini halledeceğiz. Gel bakayım şuraya. Mısır gevreğini de hemen böyle koy. Burayı hemen at. Geldim ablacığım, abicim, geldim efendim. Hoş geldiniz. Evet. Eksilen bir şey var mı? Stok durumunu görebiliyor muyuz? Daha stok durumunu göremiyor muyuz ya? Stok durumu on iki on iki. Ha, görebiliyormuşuz. Bizde dokuz tane var. Bundan dört kalmış, al. Bundan dört kalmış, al. Bundan altı kalmış, al. yirmi altı. Tamam bak, bu işi kavrayacağız şimdi biz. Hızlı bir şekilde devam edelim hemen. Ne istiyorsun? dört liraya ne aldın abi sen ya? Vay arkadaş. Tamam, hala neyimiz eksik? üç dolarımız eksik. Problem yok. Hemen bak şak şak. dokuz. Sana ne veriyoruz? Para üstü vermeye gerek yok. Hemen gel. Ekmek. Bir saniye, ekmek değil şöyle. Bir saniye arkadaşım, geldim. Bir saniye bekle lütfen. Çok bekletmeyeceğim, merak etme. Ee, şunu da şuraya at. Maksat raflar dolu gözüksün. Çok özür dilerim beklettiğim için. Evet dokuz. Oh şekerlere bak. Müşteri müşteri işte ya. Bak bu kadar hiç şey pahalı diyor mu hiç? Ne istiyorsun? Para üstüne vermeye gerek yok. Evet. Şimdi devam edelim. Oho mısır gevreği falan. Oh kahve falan açılırsa var ya süper olur ha. Bakalım bu bölüm etrafı biraz böyle bir dolaşacağız. Satış yapacağız. En yüksek satışımızı yaptık herhalde on sekiz bu bölümün. Evet bakın arkadaşlar burada lisanslar falan olacak. Lisanslar, aletler falan varmış. Bak tablet ne diyor? Raflardaki etiketleri e, tarayarak siparişi verebileceğiniz. O güzel, bundan alırız ya. Zemin, boya gerek yok. Mobilya, o raflar maflar bak. O bir sürü şey eklenmiş ya. Adamlar bunu geliştirmişler ha. Güzel güzel. Neyimiz açılacak zaten. Onu da pardon. Lan müşteri ne ara geldin? Dur şu ışığı bir yakalım. Hemen hallediyorum.
Emmoğlu ne yapıyorsun ya? on liralık alışveriş yapıyorsun. Tutmuşsun bana elli lira para veriyorsun ya. Allah Allah. Sen de öyle yapma da. Hah. yetmiş oldu. Stoklara bakayım hemen. on tane bundan var. on yedi. on tane, altı tane bundan kalmış. Böyle ekle hemen. Satın al. Tamam, bu neymiş? Şeker. Hemen bir saniye geldim. Geldim. Bir saniye lütfen efendim. Bir saniye lütfen efendim. Raflar dolu gözüksün. Daha fazla alışveriş yapabiliriz. Birazdan fullleyeceğim rafları. Ne aldın abicim? Bir ekmek aldın. Güzel. Bana bunlarla gelin ya. Para üstü vermeden gelin. Harikasınız ya. Eksilen bir şeyler var mı? Bundan on tane var. dokuz tane kalmış. Sepete at. on tane var. Sepete at. Ekmek on altı. Sepete at. Sepete at. Aslında her birinden alabilirim ya. Şöyle yapalım. Her birinden alalım. Rafları biz doldururuz. doksan üç küsür var ya burada. Ama burası çok karanlık ha. Buraya bir tane spot alacağız ya. Ablacığım teşekkür ederim efendim. Yok mu daha gelen? dört kişi daha gelmesi gerekiyor. Ee, bekliyoruz. Gel gel gel. Ablam gel. Şş, gel ablacığım. Vallahi ayıp ya. Aha geliyor. Hayır canım, yirmi beş müşteriyi tamamlayacağız ya. Açık bırakıyorum bakkalı. Sonuçta her şeyimiz var. Teşekkürler. Kaç efendim? iki mi? bir, iki. Hop devam. Evet. Evet gel kardeşim senle. Gel kardeşim senle. İki kişi daha lazım bize şimdi. İki kişi daha geldiği zaman bu iş bitecek. Oh maşallah. Öyle alışverişe maşallah. Evet. Hadi ama bir kişi daha bekliyorum. Mallarımı sipariş vereyim. yüz bir nokta yirmi altı üç. Şey mi eksik? Arkadaş ya. Hadi ama bir kişi daha bekliyorum. Baylar ve bayanlar lütfen efendim. Lütfen efendim. Buralara çöp atmışlar. Depo. İlerleyen zamanda kiralayacağız bunları. Burayı kocaman bir yer haline getireceğiz. yirmi üç müşteride kaldık ya. Hadi günün özeti evet. Tedarik giderini onu yapmışız. elli bir lira karımız var. Tamam, yeni güne başlayalım. Günlük faturaların gelecek son ödeme günleri gelmeden bilgisayarından ödeme yapmayı unutma. Yoksa otomatik ödenir. Sıkıntı yok. Ne kadar fazla elektrikli cihazın olursa faturaların o kadar artar. Hiç problem yok arkadaşlar. Her şeyimiz tam zaten. Gel. Benim sipariş sistem burada duruyor zaten. Birazdan gelir. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Ee, lisans muhabbetine bir bakasım var. Fiyatlandırma değil lisans bak ne diyor? Seviye üç istiyor. Kahve, yumurta, süt. Büyüme istemiyorum. İşe alım olayı tabii level onda olacak. Depoyu özelleştirmeyi de açamıyorum. Problem yok. Sadece bir şeker mi? Çok ayıp ediyorsun. Çok ayıp ediyorsun ya. Bir tanecik şeker nedir ya? Ne alacaksınız bakalım? Abi biz nasıl bir mahalle? Fakirlerin olduğu bir yere mi düştük? Yoksulların olduğu yere mi düştük yoksa biz? Neyse bu mahalleyi zengin yapacağım. Evet şimdi yönetime gel. Biz lisans alma olayını yapamayız maalesef. Şunlardan parayı kırmamız lazım. Şunlar şöyle bir gelsin. Bak koliler artık düzgün bir şekilde geliyor. Ben bu olayı çok sevdim arkadaşlar. Evet raflarımızı bir dolduralım. Ya nerede? Bayan.
Bayan. Geldim. Bir saniye lütfen. Müsaade edin efendim. Müsaade edin efendim. Bir saniye efendim. Mısır gevreği. Sonra şuraya da mısır gevreği koy. Geldim efendim, geldim. Çok bekletmek istemiyorum efendim. Durun. Evet, harika. Tamam, burayı doldurduk ve müşteri kalabalıklaşmaya başlıyor. İsyan etmeden önce. Bunun için mi bekliyordun ablacığım sen? Bir tanecik mısır gevreği mi aldın ya? Yapma gözünü seveyim böyle. Bakalım kaçta kapatabileceğiz? Hemen ayarlıyoruz. Günü ne kadar hasılatla kapatabiliriz? Bir bakmak istiyorum. Tamam. Aslında bu bölümde lisans alabilirim. Biraz para kasarsak bu lisansı alabilirim. Tabii bunun için şimdi buzdolabı da almak zorunda kalacağım. Buzdolabını halledebilirsem. Bakayım bir lisanslara da. Önce buzdolabı mı ayarlasak? Lisanslar ne kadar istiyormuş? Bu iki yüz istiyormuş. Mağaza puanımız şu anda yeterli. Bunun için tabii lisansı aldıktan sonra belki buzdolabını da alabilirim. Belli olmaz. Buzdolabının işini de alabilirim. Çünkü bazı ürünler soğuk zincir istiyor. Hoş geldiniz efendim. Lan senin için neye pahalı? Bir giydiğin kıyafete bak, bir aldığın şeye bak. Allah Allah. Nesi pahalıymış ya? E, tamam hadi indirim yapayım sana. Bakayım. Ha, ha üç bin beş yüz yaptık. Buradan düzeltemiyoruz ya. Dur. Bunu sil abi şöyle. Buradan niye yapamıyoruz? Arıyorum şu an. Ee, bir saniye. Bu işte bir karışıklık şansı var mı? Değil. dört de değil. Yapacağım abi ben seni. Nokta elli. Tamam. Bir ara ne hikmetse olmayacak zannettim ya. Evet. Devam edelim bakalım. Ürünlerde sıkıntımız yok. Harikasınız, harikasınız. Para üstü verelim efendim. Bak her çeşit malımız var hanımefendi. Hem de uygun fiyatlar. Hepsini böyle tek tek alabilirsiniz. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Evet efendim. Hadi efendim. Devam edin efendim. Açalım ya. Ha, burada karanlık ya. Basılı tut. Akşam oldu mu ya? Yo. Ha, akşam oluyor artık. Evet. Hoş geldiniz efendim. Hayda. on, on, on iki, on iki buçuk. Ha, para üstünü fazla verdik. Aa, hakikat para üstünü fazla verdik ya. Neyse tamam. Fazla para üstü verdik. Yapacak bir şey yok. Dalgınlığımıza geldi. Benim için çok pahalı deyip durma arkadaşım. Bak vururum seni. Pardon. Geri gel. Bol keseden para veriyoruz ha. Nedir bu? Ha, eksik para üstü verince puandan düşüyormuş. Aman diyeyim, dikkat edelim ya. Allah. Evet. Bakalım. Lisans alabilecek kadar para toplayabilecek miyiz? Onu da merak ediyorum. Bir taraftan ürünlerimiz azalmaya başladı. Bak bunları da halletmemiz gerekiyor. dokuz.
dokuz. Eksik para üstü derken üç buçuk verecekmişim. Ha, sıfır elli kuruş verecekmişim. Ben de şaşırdım. Tekrar bakayım şu listeye. Bana yapmışım. Şimdi şunu bir dört yapalım ya. dört buçuk, beş iyi. altı liraymış. beş mi yapsak? Gerek yok. Bir bakayım. beş buçuk yapalım ya. Kaç paraymış? üç yetmiş. Tamam, bu iyi. Ekmek ne kadarmış abi? dört doksan altı. Ekmeği de beş yapıyorum arkadaşlar. Hemen gel. Para üstü. Sen de gel. Para üstü. bir, iki, üç, dört. Kapatalım. Evet, az para üstü. Bir tane verdik. Pahalı bulunan ürün bir. Geliştirme giderlerimiz falan yok. Toplam kar doksan dokuz. Şimdi faturalarımızı ödemeye başlıyoruz bak. Yağın fiyatı düşmüş. Toz şekerinki yükselmiş. Mısır cipsininki yükselmiş. Mısır cipsi kaç olmuş? yedi bilmem kaç. Sen bunu yediden sat. Şimdi hemen toptancıya gel. Bir saniye arkadaşlar. iki, üç, dört, altı. Satın al. Bak şimdi istediğinizi bulacaksınız. Hemen on üç. Ayarlıyoruz. Merak etmeyin. Hemen hop. Ay, boş raf. Hemen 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 koy bakalım onu oraya. Koy bakalım onu oraya. Çaylar da geldi. Bak çaylar. Yumurta. Evet. Harikasın. Kahve. Gel bakalım. Paraya para demeyeceğiz artık. Haberiniz olsun. Evet, harika. Raf boş kal boş yerimiz kaldı mı ya? Peynir için boş yer kalmadı da. Buraya bırak. Peynir için hemen şunu buraya at. Diğer yeni ürünler geldi. Çok bekletmeyelim hemen. otuz dokuz lira para üstü mü istiyorsun abi? Ne diyor? Nasıl şişe su bulamıyorum? Verdik ya şişe suyu ya. Bulamıyorum diyor arkadaş ya. Allah Allah. Adamın canını sıkıyor ya. Para üstü istemez. bir lira. Gel. Oo, bu alışveriş sağlam. Devam et. Paraları toplayalım. Yumurta, kahve gelmiş. Evet, harikasınız. Ben e, yakın bir şeyleri değiştireceğiz. Bitmeye yakın bir şeyleri değiştireceğiz. Devam ediyoruz, evet. Şimdi bugünü de tamamlayıp kredilerimizi ödedikten sonra bir sonraki bölümde daha fazla satış yapacağız. Biraz ben kasabilirim belki, oynayabilirim. Hani dükkanın şeklini şemalini değiştirebilirim. Fazla sizi kasmamak adına. Evet. Var mı başka eksiklik var mı bakalım bir. on üç tane, on dört tane var. dokuz tane kalmış, bir tane al. yedi tane kalmış, al. yedi kalmış, al. Güzel. Hemen satın al. Evet. Buraya hemen gönder. Makarna şöyle. Evet. Tamam, raflarımız şu anda iyi. Şimdilik yapmayalım da. Aa bak, bu deli para tutacak. Oo, en yüksek meblağa ulaştık. Bir saniye hanımefendi. Gözlerimiz görmüyor. Malum yaşlandık artık. Evet. Bayan. Oh, güzel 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 güzel.
Kaç? elli. Of. Daha da yükseğini kırdık. Ben şuradan su tedariğini yapalım. Peynirde ne durumdayız? Peynirde beş adet kalmış. Hemen bir alalım. Peyniri bir depolayalım. Pahalı mahalı deme, vururum seni. Nesi pahalı? Mahallede tek bakkalız herhalde, kitleyeceğiz yani. An yirmi, yirmi buçuk. Fazla para üstü falan vermiyoruz değil mi ya? Aa, bir saniye. Paraya para üstünü geri verdik. Ay ben şaşkın. Yapacak bir şey yok. Bir saniye ya. Bizim kafa niye bu kadar gitti? Heh, para üstü iki vereceğiz. Evet. Kafa gitmeye başladı. Evet, hadi günü bitirelim artık. Bakalım bir. Fiyatlar falan problem yok. on beş, on bir, on, on iki, on sekiz tane tane var. Lira falan altmış lira var. Buna gerek yok. Bak bu da çok güzel. yirmi sekiz. Evet, fiyatları arttıracağız. Evet. Günü sonlandıralım. Biz fazla para üstü verdik. Pahalı bulunan ürün altı taneymiş. Bulunamayan ürün bir taneymiş. O biliyoruz. Problem değil. Şimdi mağaza puanı arttı. Fakat e, tedarik giderleri iki yüz seksen iki, geliştirme giderleri dört yüz, kredi geliri yedi yüz elli almışız. Kira yirmi, fatura kırk beş, toplam kar. Neyse bakalım, dur. Yeni güne bir başlayalım. Ee, mısır gevreğinin fiyatı düşmüş, yumurtanın fiyatı yükselmiş. Hemen fiyatlandırmaya bakalım. Fiyatı kaça düşmüş bu? altıya mı? E, o zaman yedi buçuktan sat. Bunun fiyatı kaçmış? dört yirmi sekiz olmuş. O zaman sen bunu beş yap. Güzel. Bütün fiyatı ne olmuş? iki seksen sekizmiş. üç lira. Tamam, problem yok yani. üç liradan devam. Düşen var mı? Yok. Biz şimdi şuradan hemen kiraları, borçları falan. Bankaya gel. Ödemeler. Öde arkadaşım. beş yüz küsur paramız mı var? Bunları hemen yerleştirelim diyeceğim. Bu dolu. Şunu da yerleştir. Bu da dolu. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Siz yokken muhtemelen ben biraz daha rafları falan her şeyi yerleştireceğim. Biraz daha düzenlemeye gideceğim. Ee, sizi sıkmamak adına, sıkmamak adına e, çok fazla e, işlem yapmak istemiyorum. Sizlerden tek bir ricam var. Eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza birer tane beğeni atabilirsiniz. Birer tane de yorum atarsanız inan ki çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.